Merhaba İstanbul TimesTV dostlarım. Ben Elif Günay. Her hafta Hayatın İçinde programı ile sizlerle birlikte olmaya devam ediyorum. Bu haftaki programımız İstanbul Teknik Üniversitesi Bilim Merkezi'nde yapılan yaz okulları olacaktır. İTÜ Bilim Merkezi Çocuk Atölyesi'ndeyiz. 7-11 yaş öğrenciler burada bulunmakta. Atölye çalışmasında bugün uçak yapımı var. Biz de onlarla röportaj yapacağız. İsim alalım.
Irmak.
Irmak'cığım neler yapıyorsun?
Maket uçak.
Nasıl yapılıyor maket uçak?
Tahtaları ilk önce bıçakla kesiyoruz bunlara göre.
Evet.
Sonra onları iğneliyoruz. Sonra da düzenliyoruz bunda sürterek üçgen şekline. Sonra bunları kanat olarak yapıştıracağız.
Tamamen tamamlanıp uçak mı oluyor? Ne zamandan beri buraya geliyorsun?
Diğer haftanın pazartesi gününden beri buradayım.
Peki başka uygulamalarda neler yaptınız?
Pil böceği yaptık. Işığı yanan mumya yaptık. Sonra
Burası keyifli mi?
evet.
Peki çok teşekkür ediyoruz, sana kolay gelsin. Atölyedeki çocuklarla görüşmeye devam ediyoruz. Öncelikle isim alalım.
İbrahim.
İbrahim'cim neler yapıyorsunuz?
Maket uçak.
Peki daha önce neler yaptınız? Neler vardı çalışmalarınızda?
Pil böcek, mumya yaptık. Başka bir tane ses gibi bir şey vardı. Onu yapmıştık. Adını unuttum.
En keyiflisi hangisi?
En keyiflisi şu anda maket uçak.
Nasıl yapılıyor? Çok kısa anlat bize.
İğneleri koyuyorsun, tahtaları böyle koyacaksın. Sonra yapıştıracaksın, çıkartacaksın, böyle kaldıracaksın. Sonra da bir plan yapıştıracağız işte.
Ne zamandan beri buraya geliyorsun?
Ne zamanlar? Bu ayın ilk başından beri.
Hı hı. Daha sonra da gelmeye devam edeceksin herhalde. Ne kadar sürecek?
Bir ay.
Bir ay boyunca geleceksin.
Evet, bir ay bittikten sonra gelmeyeceğim.
Tamam. <laughs> Peki.
Yani Ağustos'ta gelmiyorum.
Tamam. Peki çok teşekkür ediyoruz. Sana kolay gelsin İbrahim.
Kolay gelsin.
Buraya gelen öğrencilerle görüşmeye devam ediyoruz. Öncelikle isim alalım.
Hüsamettin Köran.
Hüsamettin, kaç yaşındasın?
8-9'a gireceğim.
9'a gireceksin. Neler yapıyorsun burada? Ne zamandan beri buradasın?
Temmuz'un 4'ünde ya da 5'inde falan gelmeye başladık. Annem Urfa'da bilgisayarında bizi buraya kayıtladı. Bir de burada şu anda uçak yapıyoruz.
Nasıl yapılıyor uçak?
Şöyle çubuklar var. Çubukları koyuyorsun böyle çizgilere göre. Sonra iğneliyorsun tutturmak için. Tutturmak için de sonra da yapıştırıyorsun. Bekliyorsun. İğneleri de çıkartıp buraya bunu çıkartıp bekliyorsun. Mesela örneği bunlar çıkmış.
Evet.
Bunlardan nasıl yapacağız ben de çok iyi bilmiyorum.
Peki başka neler yaptınız burada?
Mesela sesi silindir yapıyorsun. Sonra şöyle silindir gibi yuvarlak bir şey yapıyorsun. Sonra üstüne kağıtla aynı şekilde kaplıyorsun. Lastikliyorsun. Sonra altına balon koyuyorsun. Şöyle balonu çekip bırakıyorsun. Bom diye ses çıkıyor.
Peki en çok hangisini seviyorsun?
Bütün etkinliklerimi sevdim. Mesela ışık yaptık, pil koyduk, üstünü bantladık, hamur koymuştuk, çıktı. Hamur koyduktan sonra çıkmıştı. Çıktıktan sonra siyahla beyaz kablo, işte siyahla kırmızı kablo birbirine şöyle yapıyorsun. Kırmızı şeyler, ışıklar çekiyor ama benimkinde mavi ışık çıktı. Gözlerini koyuyorsun, acayip gözlerin yanıyor.
Peki buraya gelecek olan öğrencilere seslenelim. Diyelim ki burası çok güzel. Neler anlatalım, neler söyleyelim?
Mesela şöyle yuvarlak bir şey var. Böyle tabak, plastik tabak koyuyorsun. Plastik bardak koyuyorsun. İstediğin gibi süslüyorsun. Şöyle çubuk koyuyorsun. Sonra da üçgen gibi bir şey koyup arasına girdiriyorsun. Şöyle kuzey batı diye şeyler koyuyorsun.
Sen o zaman hepsini beğendin.
Evet, şöyle koyuyorsun. Gidiyorsun, rüzgar hangi taraftaysa gösteriyor. Harika bir şey.
Oo, çok güzel o zaman. Peki çok teşekkür ediyoruz verdiğin bilgiler için. Sana kolay gelsin.
Sağ olun.
Burada neden yapbozlar falan mı vardı? Onları böyle bir... Bu eğitim birimlerini gezmeye devam ediyoruz. Şu anda yaz okulu koordinatörü yanımızda. Önceki kendisini tanıyacağız. İsim alalım.
Nurçin Bozkurt ben, İTÜ Bilim Merkezi Yaz Okulları Eğitim Koordinatörüyüm. İTÜ Bilim Merkezi olarak 2007 yılından itibaren 100'e yakın deney birimimizde öğrencilerimize hizmet etmekteyiz. Her hafta içi her gün, pazartesi günleri hariç müzemiz açık. Öğrencilerimiz her zaman gelip burayı ziyaret edebilirler. Gruplar dışında yani randevu istemiyoruz. Velilerimiz ve öğrencilerimiz eşliğinde burayı her zaman gezebileceklerdir. 100'e yakın deney birimimiz var. Bunlar genellikle fizik, kimya, biyoloji konularını içeren deney birimleri. Kendilerinde deneyip gözlemleyebileceği, okulda öğrendikleri teorik bilgileri pratiğe dönüştürebilecekleri eğlenceli bir bilim merkezi. Bunun yanı sıra öğrencilerimiz için 4-6 yaş ve 7-11 yaş grupları için yaz okulları, kış okulları ve hafta sonu akademileriyle bir araya geliyoruz. Şu anda yaz dönemindeyiz. 24 Haziran'dan itibaren Eylül ortalarına kadar, okulumuz açılıncaya kadar yaz okullarımız devam edecek. Bir haftadan bir aya kadar programlarımız var. Yazın yine tabii ki bizim de amacımız okula yardımcı olmak, biraz daha onların temel bilimleri sevdirmek. Bunun yanı sıra arkeoloji, model uçak ve elektronik gibi eğitimlerimizi yaz okullarımızda destekliyoruz.
Peki genel olarak bahsedelim buradan. Burası nasıl çalışma sistemi?
Şöyle söyleyeyim, dediğim gibi öğrencilerimiz okullarımızda ya da bireysel olarak aileleriyle beraber pazartesi günleri hariç müzemizi sabah 10'dan akşam 4'e kadar ziyaret edebilirler. Onun dışında da biraz önce bahsettiğim yaz okulları, kış okulları ve hafta sonu akademilerimizde yine bizimle beraber bir arada olabilecekler. Eğitimlerimiz neredeyse 12 ay boyunca devam ediyor.
Kayıtları nasıl yaptırıyorlar?
Kayıtlarına İTÜ Bilim Merkezi web sayfamızdan ya da iletişim bilgilerimizden bize ulaşabilirler. Facebook, Twitter sayfalarımızdan da düzenli olarak etkinliklerimiz yayınlanmakta. Buralardan da bizi takip edebilirler.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Şu an göz yanılmaları bölümündeyiz. 15 saniyeden fazla baktığımız zaman 3 boyutlu olarak görüyoruz onları. Şimdi hepsine sırayla bakıyoruz.
Buradaki deney birimimizde uzay araştırmalarında astronotların gönderilmeden önce aslında yaptığı simülasyonlardan biri. 5 benzeri şu anda öğrencimizin üzerinde bulunduğu havasız ortama alışmaları için orada nasıl hareket etmelerini ya da nasıl hareket edebilecekleri konusunda yardımcı olan bir deney birimi.
Bir nevi egzersiz oradaki, değil mi?
Bir nevi egzersiz, evet, oradaki ortama bir alışmak için, uyum sağlamak için bir nevi egzersiz.
Atölyede uçak çalışması vardı. Onların yaptığı çalışmaları gördük, değerlendirdik. Bir programın daha sonuna geldik. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.